Kaplumbağa Titrek şöyle demiş.
Pamuk, bu kadar kaygılanmana hiç gerek yok. Her şeyin fazlası zarardır. Kaygının da aşırısı zarar verir. Sen de deneyebilirsin istersen.
Pamuk bir süre düşünmüş ve insanların uzuvları ile ilgili bir şarkı yapmak için düşünmüş ve şarkısını söylemeye başlamış. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Şarkısını söyledikten sonra Pamuk gerçekten de bilgilerini şarkı haline getirdiğinde daha da çok aklında kaldığını fark etmiş. Pamuk şöyle demiş. Bu harika bir fikirmiş Titrek. Ama hala sınavda başarılı olacağım konusunda kendime güven duymuyorum. Tilki Çakır hemen atılmış ve şöyle demiş.
Pamuk, ilk başta yarışmayı kazanmak istiyorsan kendine güvenmelisin.
Kaplumbağa Titrek ise yavaşça başını salladı.
Çakır gerçekten de çok haklı. Kendine güvenmek başarıya giden ilk adımdır. Sen elinden geleni yaparsan, en iyi çabanı gösterirsen gelirse gelir zaten. Ayrıca kimse her şeyi dört dörtlük bilmek zorunda değil Pamuk.
Belki Pamuk sınavı kazanamamış ama artık kaygısıyla nasıl başa çıkabileceğini çok iyi öğrenmiş. Her sınav başarısız da olsa artık onun için bir deneyimmiş. Hatalarından ders çıkarmayı da öğrenmiş. Pamuk şöyle demiş sonra.
Artık çok iyi biliyorum. Sınavlarda elimden gelenin en iyisini yapıp yani çok çalışıp başarısız olsam da bu bir son değil. Tam tersine bir başlangıç benim için. Çünkü hayattaki başarısızlıklarımız bizim için bir ders olmalı. Hatalarımızdan bir şeyler öğrenmeliyiz. Önemli olan çaba göstermeye devam edip yaptığımız hataları bir daha yapmamaktır. Sınavlar bizim için bir deneyimdir aslında. Ben bu sınav deneyimimde kaygılarımı yönetebilmeyi ve kendine inanmanın başarmanın yarısı olduğunu öğrendim. Onun için kim kazanırsa kazansın onun adına çok seviniyorum. Bu sınav gerçekten bana çok şey kattı.
Masalı dinleyen sevgili çocuklara. Evet çocuklar, gerçekten de kendine inanmak, kendine güvenmek başarmanın yarısıdır.